Bugünkü konuğumuz bir Fransız arkadaşlar. Ta Fransa'dan buraya geldi. Quasar. Quasar'ı hepiniz RAS bir HMD sistemiyle tanıyorsunuz. Ama Quasar'ın yeni nargile takımıyla tanışın. Quasar Arguilé.
Mesdames et messieurs, veuillez prendre place.
Evet, sinematiği de izlediğimize göre artık yavaştan kutu açılımına geçebiliriz. Kutusuna baktığımız zaman ilk başta aklımıza, eminim sizlerin de öyledir, bir Apple formu geldi. Apple iPhone kutularına benzeyen bir kutuyla geliyor. Quasar RAS modelinde, yani HMD'de de aynı kutu formunu kullanmışlardı. Nargile takımında da aynı formu kullanmışlar. Oldukça iyi sepere edilmiş bir kutu olduğunu söyleyebilirim. İçerisindeki kullanılan materyaller oldukça kaliteli. Bu arada kutunun arkasında da bir QR kodu var. Bu QR kodunu Amazon'dan ve sanıyorum Fransızlara özgü bir alışveriş sitesi olabilir. Detaylı bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ürün orijinal mi yoksa kopya mı olduğunu üzerindeki QR kodunu okutarak inceleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi kutunun üzeri ve formu bize biraz iPhone'ları veya Mac'lerin kutularını ve iPhone kutularını anımsatıyor. Birebir aynı diyemem ama çok benzer bir formda yapmışlar. Açılma şekli, kutu içeriği içerisindeki ayırma sistemleri, kutu içerisinden çıkan kağıtlar, detaylı evraklar bize birazcık Apple'ı anımsattı diyebilirim. Kalabalığı da ortadan kaldırdığımıza göre artık bir nargile hazırlayıp bu nargile takımıyla alakalı detayları konuşabiliriz. Tabii biz bugün nargile hazırlarken Quasar'da yapıyorsak, Quasar nargile takımını inceliyorsak Quasar'ın HMD'si ile beraber yapacağız. Quasar RAS 2 modelini kullananlar vardır. Hatta Türkiye'de hayranları olduğunu biliyorum. Özellikle kalabalık operasyonlarda da çok fazla tercih edilen bir ısı ekipman sistemi, lüle ve HMD sistemi diyebiliriz arkadaşlar. Bir set halinde geliyor. Bugün de bu HMD ile beraber deneyeceğiz nargilemizi. Enteresan bir uyumluluk var arkadaşlar. Bu da ekosisteme dahil alıyor. Quasar nargile takımını aldığınız zaman Quasar RAS'ınızın altındaki silikonu çıkartıp direkt lüleyi, cam formunu takımın üzerine takabiliyorsunuz. Bu da inanılmaz bir uyum sağlıyor arkadaşlar. Birebir üzeri için hazırlanmış gibi ekstra bir yükselti olmuyor ve direkt lüleyi nargile takımınızın üzerine takabiliyorsunuz. Şimdi gelin bir lüleyi dolduralım. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi tartımı da aldım. Quasar'ın RAS 2 modelinin çanağı acaba kaç gram tütün alıyor? Bunu da beraber görmüş olacağız. Bugün benim gerçekten çok sevdiğim, Mantera'nın en sevdiğim lezzetlerinden birinci sırada olanı, bana kalırsa dünya çapında alternatifi çok olmayan, evet Antep fıstığı üretenler var elbette ki ama Antep fıstığı konusunda başarılı bir marka olduğunu söyleyebilirim. Bugün Mantera Pistachio olacak, bize eşlik edecek. Lülenin içerisine doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bakalım kaç gram alacak Quasar. Şimdiden <laughs> söyleyebilirim ki ocak söndürür arkadaşlar. Özellikle Dark'la doldurmaya çalışırsanız bana kalırsa ocak söndürür. Oldukça rahat doldurduğumu söyleyebilirim bu arada. Ya biraz daha doldurabilirdim ama şu anki haliyle 25.3 gram aldı arkadaşlar. Kaldı ki biraz daha doldurabilirdim. Yaklaşık 25-28 gram arasında bir hazneye sahip Quasar RAS'ın haznesi. Özellikle blond için iyi karşılanabilir ama özellikle dark maliyetlerinin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde 25 gram, 28 gibi gramlar oldukça fazla. Ya nargileye başlayıp daha uzun süreler içmeniz gerekecek bu durumda ya da alternatif lülelere yönelmeniz gerekebilir. Ama Quasar'ın kapasitesi 25 gram minimum diyebilirim size.
Muazzam bir uyumluluk var burada. Quasar'ın üst ekipmanı iki parçadan oluşuyor. Alt ekipman bu şekilde. Üstte kapakta da bu şekilde. Üst kapağın üzerinde 4 tane oluk var. Üzeri kapağı kapattığınız zaman kömürün hava almasını sağlıyor. Alt taraftaki kanallar HMD'nin iç kısmındaki kanallarla birleşerek hava akışını sağlarken aynı zamanda HMD'nin iç tarafında herhangi bir delik yok. Bu da ne işe yarıyor? Kömürün külünün lülenin içerisine, tütünün içerisine düşmesini engelliyor arkadaşlar. Alüminyum bir malzemeden yapılmış ve eli yakmaması için dış tarafında bir soft touch var. Bu da elinizin yanmasını engelleyen bir sistem. Burada dikkat etmemiz gereken şey, HMD'yi koymadan önce tütününüzü kontrol edin arkadaşlar. Tütünün HMD'ye değmemesi gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir yükselti vesaire yapmamışlar. Direkt lülenin üzerine koyuyorum. Şimdi şu kömürleri alıp gelelim. Quasar'ın iç haznesi kapağı da kapatacağımız için iki kömürle kullanmamız gerekiyor ve iki kömür kullanacağımız zamanda da daha önce bunu konuşmuştuk. Özellikle HMD çanakları genişse o zaman 27'lik devreye giriyor. Ben de bugün iki tane 27'lik kömürle nargilemi hazırlayacağım arkadaşlar. Burada da iki tane 27'lik Coco Loco kullandık. Bu tarz kapaklı ısı ekipmanlarında benim size en büyük tavsiyem kapağı demleme esnasında kapatmayın. Demleme esnasında kapağı kapattığınız zaman kömür kararmaya başlıyor. Çünkü herhangi bir akım yok. O yüzden kapağı bu dönem içerisinde kenarda bırakın, demlenmesini bekleyin. Daha sonra içme esnasında kapağı kapatabiliriz. Şimdi takımdan bahsetmem gerekirse beni ilk bakışta birçoğunuz bu soruyu sorduğumu bilmiyorum ama bu takımın ser borusu nerede gibi bir soru duymak istiyorum aslında. Çünkü oldukça ilginç bir tasarımı var. Görmüş olduğunuz gibi ser borusunun olduğu kısımda hiçbir şey yok. Burası bir boşluk ve ser borusunu aslında gövdenin iki tarafına doğru inen bu boyun kısmında aşağıya doğru inen bu dikey iki sütun içerisine yerleştirmişler. Bu da enteresan bir tasarım. Benim hatta dünyada gördüğüm ilk iki ser borulu nargile takımı ünvanını taşıyan nargile takımı diyebiliriz bunun için. Üst tarafta lüle adaptörünün olduğu kısım gövdeye sabit bir şekilde giriyor ve o gövdenin içerisinde bu sütunlardan aşağıya iki tane boru iniyor ve gövdenin göbek kısmının altından da suya inen iki kolon var ve bu iki kolon sayesinde nargilenin çalışmasını bu iki ser borusu sağlıyor. Nargilemiz demlenirken biz de küçük bir mola verelim. Sizlerden ufak bir ricam var. Arkadaşlar yorumlar kısmına bu nargile takımıyla alakalı en enteresan gördüğünüz şeyi lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Bu çok önemli. Nedenini daha sonra açıklayacağım. Bu çok önemli.
Tekrar hatırlatıyorum, bu çok önemli. Bunu kaçırmayın. Yorumlarda size en enteresan gelen şeyi lütfen benimle paylaşın. Quasar Arguilé. Fransızlar nargile takımı üretebiliyor muymuş? Birazdan göreceğiz. Belirli bir ısıya çıktıktan sonra kapağı artık kapatabiliriz arkadaşlar. Daha yüksek ısılara çıkması için kapağı kapatıyoruz. İlk başta kapağı kapatmıyorum çünkü hava almadığı için kömür kararmaya başlayacak. Ben yakın bir süre içerisinde ilk çekimi yapacağım için kapağı yaklaşık 3-4 dakika içerisinde kapatıyorum. Demlenmesini daha da hızlandırıyorum, ısınmasını daha da hızlandırıyorum ve ilk çekimi beraber yapacağız. Bu takımda enteresan şeyler de var tabii. Bunları da konuşacağız. Enteresan objeler var, enteresan yanında gelen şeyler var. Handikapları var mı? Eksileri artıları var mı? Bunları detaylıca konuşacağız. Sanırım nargile artık hazırdır. Hem bir sesi de size dinletmek istiyorum. Evet, geldik konumuza, asıl mevzuya. Birazcık Quasar'la alakalı, Quasar Arguilé ile alakalı konuşalım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki bence dünyadaki ilk iki serborulu nargile takımı arkadaşlar. İlk bakışta zaten ortadaki boşluktan yahu bunun serborusu nerede dedirtiyor. Alt borunun olduğu yerde de küçük bir pin var. Videonun detaylarında şu an bunu görebiliyorsunuz. Kenarlardan iki tane boynuz iniyor suyun altına. Bu çalışma mekanizmasını şöyle anlatayım arkadaşlar. Yukarıdaki adaptörden kenarlara doğru inen nargilenin üst kısmındaki bu iki sütun aynı zamanda aslında ser borusu. Ser borusunun ortada olmaması bizim de takımı bu şekliyle rahat bir şekilde taşımamızı sağlıyor. Tasarımsal anlamda o yüzden çok başarılı bir nargile modeli diyebilirim size. Şimdi teknik detaylarından bahsedelim. Ondan sonra da ürünün tasarımıyla alakalı birazcık konuşalım istiyorum. Öncelikle ürünün gövde çapı, yani ürünün genişliği, toplam genişliği 14 santim. Yüksekliği de 44-45 santim civarında. Yani çok büyük bir nargile takımı diyemeyiz. Mini boy da diyemeyiz. Midi boy diyebiliriz. Orta boy kategorisinde bir nargile takımı arkadaşlar bu. Quasar'ın Jaybird ismini verdiği marpuçu var arkadaşlar elimde. 40 santimlik bir marpuç kullanılmış. Bu marpuçun da 16 milimlik bir genişliği var arkadaşlar. Yine bence bir ilk defa yassı ağızlı bir marpuçumuz var.
Bunun yine aynı şekilde handikapları da var, avantajları da var. Bunlardan da videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğiz. Kutunun içerisinden bu arada kendisine özel sipsisi de çıkıyor. Yani evdeki sipsilerinizi veya kişisel sipsilerinizi buna belki silikon sipsiler küçük olanlar için uyumluluk olabilir ama plastik sipsilerinizi muhtemelen bunun için kullanamayacaksınız. Ama Quasar kendi takımı için bir sipsi üretmiş. Bu şekilde tam uyumlu bir sipsisi var arkadaşlar. Direkt oturuyor. Bu şekilde içebiliyorsunuz. Nargilenin ağırlığı marpuç, hortum ve Quasar olmadığı haldeki ağırlığı 2.7 kilogram ağırlığında. Aslında hafif bir nargile takımı diyemeyiz. Özellikle camı çok kalın bir cam var arkadaşlar. Materyal olarak dolu dolu olduğunun hissiyatını veriyor. Marpuçun ağırlığına geldiğimiz zaman marpuç ağırlığı da 135 gram. Yani elde bir ağırlık olduğunu hissettirmiyor. Zaten materyal olarak alüminyumdan yapılmış bir marpuç. Alt tarafında küçük bir silikon tutamacı var ve geri kalan parçaların tamamı alüminyumdan yapılmış. Alüminyum demişken hem gövdede hem de marpuçta kullanılan alüminyum A380 olarak geçiyor. Yüksek kalitede kullanılan bir alüminyum cinsi. Bununla beraber takımın sadece marpuç giriş adaptörü ve şaftların içerisindeki borular, kanalların içerisindeki o ince borular paslanmaz çelik malzemeden oluşturulmuş ve şişenin üzerinde güzel bir su çizgisi var arkadaşlar. Haliyle size ne kadar su koymanız gerektiğinin referansını şişe üzerinde Quasar belirtmiş. 1.1 litre gibi bir su hacmine sahip. Normal evlerimizde kullandığımız şişeler, işte Rus tipi şişelerde aslında çok daha az miktarda sular kullanıyoruz. Bu oldukça fazla su kullanıyor. Bunun yine avantajı var arkadaşlar. Yani suyun fazla olmasının avantajı ne? Suyun ısınma süresinin daha geç olmasını sağlayacak. Haliyle nargile içim seansınız daha keyifli geçecek. Kutu içeriğinden Quasar nargile yani argile, marpuç, Jaybird 2 olarak geçiyor. Hortum tutucu, üzerinde bir silikon hortum tutucu var arkadaşlar. İçmediğiniz zaman takımın üzerine direkt monte edebiliyorsunuz bu şekilde. Oldukça klas duruyor bu arada. Yani uyumluluğu çok başarılı olmuş. Silikon hortum, yay, iki tane de sipsi ve içerisindeki kullanım kılavuzları çıkıyor. Şimdi tasarıma geldiğimiz zaman tasarımdan birazcık bahsedecek olursak burada gerçekten bir mühendislik çalışmış ve ortaya çıkan sonuçta gördüğünüz gibi oldukça başarılı. İlk başta ser borularından bahsetmek istiyorum. Enteresan, bütün nargile takımlarında ortada ser borusu olur ve alt tarafta bir daldırma borusu olurdu.
Bu nargile takımında aslında gövdenin tamamı, yani nargilenin tamamı ser borusu şeklinde aşağıya inen iki tane kolon, aynı zamanda nargilenin ser borusu ve daldırma borusu arkadaşlar. Bu gövdenin içerisinden geçen 0.9 milim olması lazım. İki tane çelik kanal var ve bu kanallarla aşağıya direkt mukavemet uyguluyorsunuz. İkisinin de dar olmasının bir avantajı var. Yani 9 milim olmasının avantajı bize vibrasyonu fazla hissetmemizi sağlıyor. Peki bu kadar vibrasyon ve bu kadar su olduğu zaman marpuça su kaçma ihtimali yok mu? Quasar burada yine bir ufak detay kullanmış. Gövdenin altında küçük bir aparat var ve bu aparat sayesinde bir şemsiye görevi görüyor. Yukarıya gelebilecek suyu engelleyen bir kapak arkadaşlar bu. Marpuça su kaçmasını engelliyor. Kaldı ki gövdenin üzerinde dikey bir şekilde olduğu için marpuç zaten suyun gelmesi neredeyse imkansız. Ben oldukça zorladım nargileyi ama yine su gelmedi arkadaşlar hiçbir şekilde. Tahliye formunda yine gövdenin içerisinde kullanılan iki tane bilye ile sağlıyor. Dikey bir tahliye sistemi var. Sizlerle beraber tekrar bu tahliyeyi göstermek isterim. Dikey bir tahliye yapmanıza olanak sağlıyor. İlk bakışta aslında Quasar'ın Arguilé modelini gördüğümde bu ortadaki hortum formunda gözüken, aslında videolarda böyle gözüküyor. Ben de videoda bunu böyle görünce kullanat marpuçların hortumlarına benzetmiştim. Arkadaşlar inanılmaz bir yay kullanmışlar. Yani benim şimdiye kadar gördüğüm en başarılı yay diyebilirim arkadaşlar. Marpuç dik çıktığı için, daha doğrusu hortum dik çıktığı için kırılmasını engelliyor. Ama ilk bakışta videolarda da baktığım zaman sanki bu kullanat marpuçların borularına benziyormuş gibiydi. Fakat hiç alakası yok. Nargile takımının alt kısımla üst kısmının birleşme mekanizması bir kilitle hazırlanmış arkadaşlar. Üzerinde de şurada görebilirsiniz bir kilit, açık ve kapalı sembolleri var ve bu açık kapalı sembollerle ürünü kilitleyip açabiliyorsunuz. Kilitli bir mekanizma sistemine tabi. İçerisinde hava kaçmaması için aynı zamanda büyük bir kalın bir o-ring de var. Aslında bu takımı özel yapan temel unsurlardan bir tanesi içim profili. Türkiye'deki birçok içicinin alternatif ürünler arasında gidip gelmesini sebeplerinden bir tanesi içim profilleri. İnsanlar arıyor çünkü hafif nargile içen de, daha doğrusu vibrasyon istemeden nefes alır gibi nargile içmek isteyenler de var. Daha tok, vibrasyonu daha yoğun hissetmek isteyen insanlar da var. İlk bakışta rahat bir çekimi olduğu hissiyatına kapılabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi iki tane 9 milimlik boru aşağı iniyor ve oldukça ince kanallar olduğu için çekerken size o vibrasyonu net bir şekilde hissettiriyor. Çünkü üzerinde alt daldırma borularının üzerlerinde difüzörü yok. Yani difüzörsüz bir takım bu. Difüzörsüz olduğu için de vibrasyonu yoğun bir şekilde hissetmenizi sağlıyor. Zaten suyun hareketinden bunu da çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse hiçbir nargile takımına benzemeyen bu enteresan uzay mekiği şeklinde nargile takımı Quasar Ras'tan sonra üretilmiş en ilginç nargile ekipmanı olarak adlandırabiliriz. Bir diğer belirtmem gereken şey de aslında ağırlık merkezi. Şimdi baktığınız zaman ince ve dik bir nargile takımı var. Haliyle düşme opsiyonu var gibi dursa da ağırlık merkezini o kadar iyi ayarlamışlar ki nargileyi devirmek neredeyse imkansız arkadaşlar. Şişe de oldukça kalın, tabanı oldukça kalın. Gövdenin üzerinden çıkan marpuç eğimi sayesinde nargilenin devrilmesine olanak tanımıyor. Burada bahsetmek istediğim diğer bir konu da marpuç arkadaşlar. J-Bot 2 olarak geçiyor. Bu tasarım enteresan bir tasarım. Hortumdan marpucu çıkararak göstermek istiyorum. Hatta şöyle yapayım, anlayın. Bakın bu alt taraftaki parça gövdeye, marpuça sabit değil. Sabit olmamasının bir sebebi var. Bu firmadan aldığım bir bilgi değil. Tamamen öngörü, öyle olduğunu düşünüyorum. Eğer öyleyse gerçekten iyi düşünülmüş bir hamle. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Marpuçu hortuma taktığımız zaman döndürmeler esnasında, marpuçu elden ele değiştirdiğimiz esnada malum biliyorsunuz hortumla beraber takım da oynayabilir. Haliyle bu içerideki parça kendi başına dönebilen bir parça. Yani bir vidalı değil. Yani ilk aldığınız zaman bu parça alttaki parça oynuyor dediğiniz yerde bunun cevabı var arkadaşlar. Bu parçanın oynamasının sebebi marpuçu çevirdiğimiz esnada hortum da kendi ekseni etrafında dönüyor ve o istemediğimiz olayların önüne geçiyor arkadaşlar bu. Burada ufak bir handikap var. Bunu sizinle beraber denemek istiyorum ben hatta. Normal şartlarda hortumu tam oturtmamız gerekiyor. Ve bu testi şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi hava kaçmıyor. Yani ben de ilk başta gördüğüm zaman sanki bu aradan hava kaçacakmış gibi bir izlenime kapılmıştım. Fakat öyle olmadı. Enteresan, gerçekten öyle olmadı. Şöyle hortumu birazcık geriye çekip tekrar denemek istiyorum.
Bahsettiğim handikap da buydu. Alt taraftaki hortumu iyice oturtmamız gerekiyor arkadaşlar, hava kaçağının önüne geçmek için. Eğer marpuçun hortumunu aralık bırakırsanız aradan kaçma olayı gerçekleşebiliyor. O yüzden hortumu iyice oturtmanız gerekiyor. Ve tekrar söylüyorum, bence bu takımdaki tabii ki en inovatif hareket sütunlardan inen ser borusu, iki tane farklı sütundan inen ser borusu olmasıyla beraber ikinci en inovatif hareket de bu hortumun üzerindeki oynak hareket. Bu oynak hareket olmasa devrilme riski olabiliyor arkadaşlar. Marpuç düşüyor. Takımlardan biliyorsunuz zaten. Marpuç düşüyor, nargileler devriliyor vesaire. Bunun önüne geçmek için çok güzel bir hareket olmuş buradaki. Takımın handikaplarına geldiğimiz zaman benim de çok takıntılı olduğum bir durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum biliyorsunuz temizlik hastasıyım ve takımı temizlemek çok önemli benim için. İyi bir nargile eşittir temiz bir nargile. Bu takımda gövdenin içerisinden geçen iki tane boruyu temizlemek için özel bir harbi bulundurmak gerekiyor. Yani olabildiğince uzun ve ince bir harbi bulundurmak gerekiyor. Çünkü tepeden aşağı inebilecek bir olay söz konusu değil. Gövdeyi çıkardıktan sonra alt taraftaki boruların içerisine bu harbiyi sokarak temizlik yapmamız gerekiyor. Böyle bir harbi var mıdır? İnanın bilmiyorum ama temizlik konusunda ekstra dikkat etmek gerekiyor bu takımda. Çünkü standart bir tasarımı olmadığı için nargile takımını temizlemek biraz zor olacaktır diye tahmin ediyorum. Şişe için aynı şeyi söylemiyorum. Çünkü özellikle Rus tipi şişelerde kıvrımlı şişeler olduğu için kenarlarını temizlemek oldukça zor. Fakat burada gövdeyi açtığımız zaman, bakın şöyle gövdeyi açtığımız zaman içerisi aslında bir kavanoz gibi. Yani ağzı komple açık kocaman bir kase haliyle şişeyi çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Hava kaçağı burada olması imkansız. Yani özellikle o-ringler çok başarılı. Çok beğendim. Kilit mekanizması çok güzel tasarlanmış. Ve dediğim gibi alt borular çok başarılı. Bu altta görmüş olduğunuz parça az önce de bahsetmiştim. Yukarıya doğru çekim yaptığımız esnada, borudan çekim yaptığımız esnada buradan aşağıya inen basınçla su fokurduyor biliyorsunuz. Ve buradaki şemsiyeye, kapağa çarpıyor. Bu kapak olmasa içeriye su kaçma ihtimali var. Fakat bunu öngörülü olarak davranan Quasar buraya bir kapak yapmış. Bu kapakta bir o-ringle tutuyor. Hiçbir şey yapmadan direkt monte ediyorsunuz. Ekstra bir kuvvet de uygulamanıza gerek yok. Bu şekilde gövdeye oturuyor zaten. Takımı kullanmak, kurmak vesaire çok basit. O yüzden kurulumla alakalı çok Size teknik detaylardan bahsetmeyeceğim. Oldukça basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten takım kurulu hazır bir şekilde geliyor. Burada ekstra bahsetmem gereken şey Quasar'ın kendi ekosistemi içerisinde Quasar Ras'ı direkt camıyla beraber oturtmak çok başarılı bir yöntem. Ama isterseniz silikonla beraber de oturtabilirsiniz. Yani lüleden aşağı inen ısının yolunu birazcık daha uzatarak, yani aşağıya inecek sıcak havanın birazcık daha soğuk gelmesini sağlayabilirsiniz. Şu an tutmam pek mümkün değil. Ama ilk içmeden direkt silikonuyla beraber lüleyi takıma oturtarak da içebilirsiniz. Ama bu şekliyle tabii ki devrilme riski tamamen ortadan kalkmış durumda. Gördüğünüz gibi bakın neredeyse 45 derece açıya kadar getirdim ama lülenin devrilme veya HMD'nin devrilme gibi bir riski yok. Marpuç kısmına geldiğimiz zaman az önce de bahsetmiştim ama bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Elimizdeki, bakalım deneyelim hatta, silikon marpuçlarla uyumluluğu, yani kullandığımız silikon hortumlar yuvarlak formlu, daire formlu olduğu için aradan hava kaçırma gibi bir durumla karşılaşabiliyorsunuz. Farklı bir sipsiyle de deniyorum. Evet, bunda da aynı şekilde. Yani çok dar bir silikon olması gerekiyor. Kendi kişisel sipsilerinizi kullanmak istiyorsanız çok dar bir ağzı olması gerekiyor. Yoksa dediğim gibi hava kaçırabiliyor. Bir diğer handikap da bu. Yani arkadaşlarınızla beraber içtiğiniz zaman ya bu ürünü satan kişilerden ekstra bu sipsilerden talep edeceksiniz. Yoksa aynı marpuçu paylaşmanız gerekebilir. Tabii bu handikapla beraber marpuçun ağzının eğimli olmasının bir avantajı da alanı daraltarak ağza gelen havanın daha yoğun olmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu haliyle ağzınıza gelen duman çok daha yoğun bir şekilde ulaşıyor. Yani sanki bahçe hortumunu suladığınız bir bahçe hortumunun ağzını kıstığınız şekliyle düşünün. Bu da aynı efekti veriyor. Bu arada Quasar ekibine de çok teşekkür ederim. Bu nargile takımını bana nargile uzmanı Ayhan'la beraber ulaştırdığı için. Özetle gerçekten vibrasyonu seven ve çok komplike olmayan, stabil, sabit ve basic bir tasarım arıyorsanız bu nargile modeli size göre diyebilirim arkadaşlar. Taşıması, kaldırması oldukça basit, temizlemesi kısmen kolay. Özellikle taşınabilir olması, sıcak olmasına rağmen hala tutabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekliyle taşıyabiliyorsunuz. Herhangi bir devrilme riski yok, açılma, akma, dökülme riski yok. Haliyle tasarım olarak güzel düşünülmüş bir tasarım. Özellikle vibrasyonu seven ve farklı tasarımlardan hoşlanan Nargile severler için güzel bir model olacaktır diye düşünüyorum. Bugün sizler için Quasar'ın Arguilé modelini inceledik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videonun başında da söylemiştim. Bu nargile takımını ilk gördüğünüz zaman aklınıza gelen en enteresan şeyi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bakın bu çok önemli. Bunun bir sürprizi olacak. Şimdi söylemiyorum, sürprizi kaçırmak istemiyorum. Ama yakında Instagram'da sizlerle bu bilgiyi paylaşacağım. Evet, bugün sizlerle beraber Quasar'ın Arguilé modelini inceledik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hem sizlere ürünü detaylı bir şekilde anlatmaya, eksilerini artılarını size şeffaf bir şekilde aktarmaya çalıştım. Keyif aldıysanız ne mutlu bize. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın, olur mu? Ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylemeyi çok özledim be. Nargile hepimizin. Kendinize iyi bakın.